Merhaba arkadaşlar, bugün misyonlardan beş yüz otuz, beş yüz yirmi sekiz ve beş yüz yirmi yedinci misyonları oynayacağız ama ondan önce sandık açacağım. Geldim. Böyle on iki adet sandığımız var. Boş gelse vermesin. Çok güzel. En azından altın aşireton verdi. Hep böyle heykel verirsen pek de sinir olurum. Meliç heykeli verdi. Ama benim zaten heykelimi seviyorum ve değiştirmeyi de planlamıyorum. Tık olman seti varan verme. Bir Titan Griffon ver millete, Titan Griffon çıkıyor. Kai Rider çıkıyor. Hava atıyor. Vallahi deli olacağım. En azından melicimiz oldu arkadaşlar. Elim buraya kaydı çıkın buradan. Misyonlar. Misyonların yüklenmemesi en çok gıcık olduğum şeyden bir tanesi. Hızlıca bir gidelim beş yüze. Buradan yukarı kaydıra kaydıra gideriz. Ha. İlk olarak misyon beş yüz otuzu oynuyor. Ve artık hazır veriyorum. Flopzen düşmanlarımız. Bu biraz sıkıntı olabilir.
For Inamorta. Gold is great. Gold is great. Stay behind
Bir dört adet gold getirdim. Ondan sonra iki adet madenci. Biraz da bir tane de Swordland getiririm. Ne yapalım? Arkadaşlar kaydı biraz durdurdum. Çünkü biraz işim vardı. Şimdi devam ediyoruz. Bunu biraz aşağı götüremez. Basıyorum da Swordland. Gel bakalım koçum. Umarım bu çocuğu biçmezler. Ben bunlara üç yüz elmas verdim. Bir atar mısın? Attın agasın. Sırada.
Sıradaki lütfen. Şuraya bir mızrak saplasan nasıl olurdu koç? Allah kahretsin. Iskaladım. Canaz. Bir tane melic getir. İki adet melic getirebilirim. Artık buraya yıkıyoruz gençler. Yine biriniz bende. Ben önde olmak istiyorum. Ve tabii ki de benim ölenler zombi olduğu için. Hemen şöyle bir tane mızrak. Yok mu? Oo. Düşmanımız takviye çağırdı. Geri kaçıyoruz gençler. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Zombiler onları oyalar şimdi. Kaçıyoruz. Umarım gelmiyorlardır. Onlara zaten fena şekilde saldırdık. Gelmezler herhalde artık. Yalnız şu devi kesmem gerek. Bir tane golden'ımı kestiniz. Bir ta üç, üç adet toksit, birkaç toksit, birkaç tane de zibidi getirebilirim. Aslında onlar o devi oyalar. Bir gitti zombiler. Tam da planladığım gibi o uçan ziler gitti. Arkadakileri vurdu. Şimdi sıra geldi toksitlerimize. Toksitlerimiz zaten belirli bir menzilden daldığı için bir sıkıntı yok. Bu yüzden bir tane daha, dört adet daha toksit getirebilirim. Onun dışında böyle zibidi adamlardan getirebilirim. Artık saldırıyoruz.
Benim sabrım taştı gençler. Saldırıyoruz. Biraz Spearton öfkesi almışım. Bir tane verelim mi? Üf, çok sıkıntı hasar vuruyorlar. Özellikle de ölünce patlıyorlar ya. Allah'tan zombi setini giymişim. Benim bütün ölenlerim zombi oldu. Ne verecek? Modern verdi. Şimdi ikinci misyonumuzu oynayacağız. Misyon beş yüz yirmi sekiz. Niye bunu atladın diyor olabilirsiniz ama ben bunu onu bu videoda oynamayacağım. Eğer bu videoya ya altı like gelirse oynarım belki. Madenci Swordland'ın kuvvetini ver ve işte. Şaka! Başlangıçtan bir devle başlıyoruz. Hiç hayır demem bu arada. Ama onlar da bir devle başlıyor. Dev basabiliyoruz. Dev basalım. Ondan sonra zaten Swordland'a verdiğimiz için saldırıyoruz. Bu arada. Gel bakalım devim. Yalnız bu magilliliklerden başlamayı seçti ki benim madencim bitiyor. Benim hiç madencim kalmadı. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Swordland getireceğim. Başka şansım yok. Öfke ver, öfke ver, öfke. Bir kez daha. Oy, çok fena. Ben, ben bir tane can yağmuru basarım. Ben bir tane can yağmuru basarım aga. Yalnız bütün herkesin içinden geçtik. İyi ki Flopzen'i takmışım ha. Heh, gelin de belanızı bulun. Hem benim patlamam hem de onların, o birazcık sıkıntı. Hem benim patlıyorum hem de onlar yani. Ve heykelleri de patladı. Lütfen can alabil... Yok. Bir tane sen bir. Sen bir tane de can.
Benim tek yapacağım şey sizin kalenize vurup bu maçı erkenden bitirmek. Bir tane daha açılaç verebiliriz. Çünkü arkada madencileri var. Ha, bakın hem benim patlamam hem de onların patlaması. Ne oldu? Onların hepsi hasar aldı. Çoğu öldü. Ve ben burada halen onların kalesini dövüyorum. Son bir vuruş. Ve yendik. Yendik. Devam edelim. Sıradaki ve sonuncu misyonumuz olan misyon beş yüz elli yedinci misyonu oynayacağım. Geceden kurtulun misyonu en sevdiğim misyon. Abo, Spearton'ı yasaklamış. Çoğu şey gitmiş, magillilik bile. Ama bol bol da altın ilan başlıyor. Ben askerleri kırbaçlamayı çok severim. Nerede? Hop, hemen saldırıyoruz. Bunlar vampirik. İyi ki kaska vermişim ha. Dayanıklılık bunda çok önemli. İki adet gold getireceğim. Coach is Astros here. Kayshu. Ulan ulan ulan. Üç adet altın okçumuz var. Ben ikisini ben getirdim. Birisini o kendiliğinden geldi. İki. Elit getir elit. Ulan bu ne? Saldırın. Saldırın saldırın. Saldırıyoruz. Saldırın. Ulan ben, ben böyle bir başlangıç beklemiyordum. Yalnız çok fena patladık. Ben hiç böyle bir başlangıç beklemezdim. Öyle bir patlamalı bir başlangıç yaptık ki ben bir tane daha elde getireyim. Ne olur ne olmaz. Tabii. Bak. Yalnız bu misyon zor gibi. Çünkü direkt başlangıçtan öyle şeyler vermesi ı-ı, sıkıntıydı. Biraz sword. Ya da swordları boş ver. Bu tur Açireton oynayalım. Ve altınımız bitti. Kardeşim. Ve başarım da yaptık. Acaba nasıl yaptık?
Ama en azından misyon üç yüz elli beş kadar bir şey değil yani. Yani ondan zor misyon yoktur. Ben eminim. Saldırıyoruz gençler. Zıbamp. Senin kafana koydum ama. Şöyle kalkan çeke çeke gidelim. Arkada iki adet açı beton varmış. Öldür hemen. Dövelim. Ya bu misyon ama birazcık zorluyor insanı. Zorluyor. Rütbede dönelim. Askerlerimizi kesiyorlar. Sen nasıl yaralandın? Hele bir gel seninle bir oynayalım. O kamu gitti. Şöyle. Hop swamp. Swamp. Kaç. Saldırıyoruz. Onların okçuları bizim için sıkıntı yaratıyor cidden, çünkü gayet uzaktan vuruyorlar. Cidden biz çok güzel gidiyoruz. Gel bakalım tek Sword'un ya. Bir Sword'umuz var. Ve bence biz bu geceden kurtuluruz. Bu arada bence bu misyon gayet zor. Insane'de. Ya her şeye keşke Insane'de, Insane'de direkt patır diye girmesem. Oh. Vurduk vallahi. Ee, kazandık. Ne vereceğim bize? Golden Chest. Severim. Severim. Ben severim Golden Chest'i. Insane tacımızı yine aldık. Ben bir kazandığımız bu sandıkları açarak videoyu bitirmek istiyorum. Bundan pek bir şey çıkmadı. Verdim yine üç yüz elması. Verdi bir tane Golden Spirit'ini. Bence gayet güzeldi. Mislerden bir tane zor, bir tanesi bana zor aslında, bir tanesi zor geldi. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.